Telli gelin hasretinden ölüyor. Tüllü gelin ga...
Ya bu ev çok güzel Yahya.
Ya evet tatlım, çok güzel bir ev ama biraz merkezde ya. Daha böyle sayfiye yerlerde, hani şu yeni yapılan bahçeli evler vardı, içinde şömine falan da var. Onlardan gösteriversene bize ya.
Hani var tabii ama yenge hanım site deyince.
Ya evet site olsun. Çok istiyorum site.
Sen yok musun? Yine beni kandırdı. Ver yengen ne istiyorsa onu ver.
Elvan ne oldu? Elvan iyi misin? Ne oldu?
Yahya Dudu'ya ev açmış.